Selam millet. Bugün çok güzel bir şey izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Çok yapmış da. Allah belanı versin. O neydi lan? Videomuzu beğenmişiz zaten. Monster School DeltaRune yani Undertale 2 Game Challenge. Böyle bir videoymuş. Ne indiriyor? Aha. Deltarune ekranı. Ben bu müzikten çok korkuyordum. Tabi geveze de olmasam bir. <laughs> Enderman. Zombinin ellerinde. Oha, Creeper patladı. Ya şu ekranı çok seviyorum. Tabi daha önce de... Oha! Daha önce de bunları izlemedim. Aha, küfür etti. Oha, GTA 5 ölüm ekranı. O Minecraft ölünce müziği... Bir müzik çıkıyordu ya az önce. Oha, Suzu! Bir müzik çıktı ya az önce. O müziği çok seviyorum.
Okay.
Bugün Deltarune oynayacaksınız lan. Tabi Enderman gelmiyor çünkü o öldü. Birisi. Welcome.
Nice.
Ha, espri. Bakın orada niye iki L var? Hani ya var ya Amerika'da well diye bir kelime. Sans'ın göndermesi. Welcome. Bakın V E L L I W L. Onda bir espri var. Well bir kelimeydi. Tamamdı galiba. Hatırlamıyorum. Slime'a bak nasıl gidiyor. Kim çıkacak?
Huh? Oh! Oh my god!
<laughs> Bu müziği çok seviyorum ya. Slime died. Score zero. 0-0 idi değil mi? Nasıl güldü lan? Bu müzik de ne? Daha önceden hiç izlemedim bu seriyi. Yeni buldum.
You don't know the way.
Ya abi biz Deltarune videosu açtık. Burada ne gösteriyor ya bize? Kim çıktı? Bu kim? Ralsei. Ralsei'di değil mi bu? Oha, Minecraft kılıcı.
Nice.
Zombi çok iyi. Komik. Oha, Papyrus.
Surprise. Nope.
Ya gaz uçabiliyor ya. Gaz mıydı, ghost muydu? Aha. Bu gülüşü çok seviyorum.
Videoları kesintisiz izlemek için YouTube Premium'a geçin.
Ya what the fuck?
Bir ay boyunca öğrenci planımızı deneyin.
Ya Allah belanı vermesin ya. Şurada reklam vermezsin değil mi? Ne oluyor? Oha. Tag life yaptı. Arkadaşlar video açıklamada var. Oradan normal normal izleyebilirsiniz. Olsanız.
Oops.
Oha.
Nope.
Arkadaşlar az önceki çıkan müziğin ismini bilen varsa yazsın.
A few moments later.
Target neutralized.
Şimdi ben de sizi bir parçalara ayırırım. Like and share. Ha, bu kadar kısa mıydı ya? Ha bu başka bir şey. Dur. Ben bunu izlemiştim daha önceden. Dur, başka bir versiyon izleyelim. Böyle. Yeni bir tane açacağım. Maalesef bunda video skeleton yok. Pigman'de. Ben bunu da izledim mi ya? Wow, 12 dakika dur. Dur. Biraz hızlandıralım. Böyle de olmadı. Eminiz. Wow, su konuşma sesi. İskelet iskeleti dövüyor rak. Neyse ya, bunu sonra izleriz. Bye bye.